Merhaba herkese. Bugün çok güzel bir kahvaltılık tarif vereceğim. Lorlu, böyle soğanlı güzel bir tarif. Nasıl yapıldığını hemen başlayayım anlatmaya. Bakın böyle bir bütün bir soğanı hemen ikiye böldüm. Sonra şu şekilde bir kesik daha yaptım. Sonra da bu şekilde doğruyorum. 4 tane soğan doğrayacağım bunun için. Bol soğanlı oluyor ama çok lezzetli. Şöyle göstereyim. Şunu da göstereyim hemen. Ben diğerlerini yapacağım. Hemen bakın böyle. Evet. Soğanların birazcık daha şey durması gerekiyor. Böyle iri durması gerekiyor bu tarifte. Evet, bu şekilde soğanlarımızı bitiriyoruz. Evet, şimdi biberlere geçtim. Onları da aynı ikiye bölüyorum yukarıdan aşağıya doğru. Sonra yani şöyle olacak. Biber çok yakışıyor. O yüzden daha da fazla da kullanabilirsiniz. Kapya biber de kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Evet. Biberlerimiz de hazır. Evet, hemen tenceremize yağımızı koyuyoruz. Lor peyniri zaten yağsız olduğu için yağı bir tık fazla koydum. Yani yarım çay bardağı koyabilirsiniz. Şimdi hemen soğanlarımı ekliyorum. Ve biberlerimi ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Evet, şimdi bir tatlı kaşığı kadar, bir tatlı kaşığı dolusu kadar biber salçası ekliyorum. Çok güzel bir renk veriyor bu da. Bakın.
Benim biber salçam biraz da acı. Daha güzel oluyor bu şekilde. Evet. Şimdi şöyle lor peynirimi ekliyorum. Evet, bu şekilde. Biz bunu normalde Mersin'de çökelekle yapıyoruz. Yani özü odur ama hani çökelek her yerde bulunmadığı için lor peyniri de hemen hemen aynı lezzeti veriyor. Şöyle göstereyim. İçerisindeki böyle diri diri duran peynirleri iyice ezdikten sonra bakın böyle bu şekilde yapıyorum. O kadar lezzetli ki anlatamam. Gerçekten çok güzel bir tarif bu. Şimdi tuz ekliyorum. Göz kararı. Lor tuzsuz olduğu için tuz ekledim arkadaşlar. Şu şekilde karıştırıyorum. Evet.
Son olarak maydanozumu attım. Görüntüsü, kokusu muhteşem. Evet. Son bir baharatım kaldı. Bir de nane ekleyeceğim. Yaş nane varsa yaş nane de ekleyebilirsiniz. Ben kuru naneyi de sevdiğim için kuru nane ekledim. Evet.
Evet, şöyle görüntü bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Muhteşem bir kahvaltılık.